Merhaba Emmi dostları. Soru: Asgari ücrete yılda iki defa zam yapılması mümkün müdür? bir bir iki bin on altı tarihinden önceki dönemlerde asgari ücrette Ocak ve Temmuz dönemlerinde toplam iki sefer artış uygulanmaktaydı. bir bir iki bin on altı yılından itibaren asgari ücrete yılda bir kere zam yapılması uygulamasına geçilmiştir. Yani istenilmesi durumunda yılda iki sefer asgari ücrete zam yapılması uygulamasına geçilebilecektir. Ancak bu sefer de yapılan zam oranları düşecek ve kişiler muhtemelen yine aynı maaşları almış olacaklardır. Zaten eski dönemde de asgari ücret yılbaşında belirleniyor, Temmuz ayında belirlenen tutar kadar artırılıyordu. Ayrıca asgari ücrete bağlı olan bir sürü idari para cezaları, sigorta borçlanma tutarları gibi yan faktörler bulunmaktadır. Asgari ücretin yılda iki sefer belirlenmesi bu oranların da yeniden hesaplanması ve uygulanmasını gerektirecektir. Bugünlerde en çok merak edilen soruya gelecek olursak, bürokrasinin ilgili birimleri Temmuz ayında tekrar zam yapılması durumuna sıcak bakmadıkları yapılan açıklamalardan anlaşılmaktadır. Cumhurbaşkanı tarafından yapılan son açıklamada da bu tarz beklentiler olan kişileri üzecek mahiyette olmuştur. Yapamayacağımız zammı konuşmanın bir anlamı yok diyerek söylentilere en net cevabı vermiştir. Zaten Temmuz ayında yapılacak bir zammın işveren maliyetlerini daha da arttıracağı ve bu maliyet artışlarının vatandaşa daha fazla oranda yansıyacağı açıktır. Enflasyonu zam oranından daha fazla tetikleyeceği bir rol oynayacağından yeni bir zamma sıcak bakılmadığı yapılan açıklama ve gözlemlerden anlaşılmaktadır. YouTube kanalımızı ve Instagram sayfamızı takip ederek çalışma hayatı hakkında daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz.